Kuşadası'na gidiyoruz. Merhaba, ben İrem.
Merhaba.
Hastayım ben, dün serum yedim. Yalan atıyorsun şu an.
Gerçekten diyorum.
Arkadaşlar ikizler erkekleri kapatın. <laughs>
Bizim fikrin
Hem de ışıklı. Mango! Arkadaşlarım beni sevmiyor. Az önce bunu itiraf ettiler. Arkadaşlar Macbeer'e geldik. Yeter be Camila Cabello'na senin. <laughs> Günaydın. Ben Şevval. Ama hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Adü'deyiz. Pazar arkadaşlar ve ben 8'i çeyrek geçe okula geldim. Ve ben ne yiyeceğim? Kim bir çıkıyor? Heh. Ne diyordum? Arkadaşlar bugün Kuşadası'na gidiyoruz. Şimdi bir şeyler atıştırıyorum. Simit dünyası mıydı o? Simit sarayı. Simit dünyası ne alaka? Oraya geldim. Milföylerin yapılma gibi. Börekleri var çikolatalı. Mük. 8'de binemde ilk saat 8.30. Bizim binmemiz 9'u bulacak, buna eminim.
Hem orada yapıyorum.
Arkadaşlar otobüs bekliyoruz. Heute Abend gehe ich Kuşadası.
Sıkacağım.
İniyoruz galiba da haberi.
Üşüyorum. Ne yapabilirim bu arada?
Şurası çıkmaz sokak çıkmaz.
Arkadaşlar bugün Kuşadası'ndayız ve şok bir haber geliyor.
Orada otururum.
Şevval üşüyor.
Çok komik bir şey göstereyim.
Şimdi ben buraları çok iyi bildiğim için götürüyorum bunları. Soğuk bu arada.
Yanlış bir yer.
Hava hani sıcaktı lan? Oh. Hava sıcak gösteriyordu. İlerleyen saatlerde sıcak olur diye düşünüyorum.
Şeyini...
Güneş ısıtıyor yani. Ama soğuk. Look at me. Look at me. Sevgi nefret ediyor gibi duruyorsun.
Abi çünkü pazar günü bu saatte neden buradayım diye sordum. Denize giremiyorum.
Arkadaşlar geleli 2 saat oldu. Hatta 3.
Saat 2 şu an.
2.
Biz 10'dan 11'den beri buradayız.
11'den beri buradayız. Ve unuttum ben vlog çekmeyi. Çünkü denizi görüp güzelliğine daldım yani direkt.
Denizi sizler de görün arkadaşlar.
Evet, hemen görüyorsunuz. Bakın. Mükemmel. Şurada da Kuşadası yazısı var. İyi. Böyle yani şimdi diğer arkadaşlarımız gelecek. Daha çok güneş.
Fotoğraf çektik.
Üşüyeceğim diye korkuyordum. Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ay. İrem.
Merhaba, ben İrem. Şevval'in sınıf arkadaşı.
Evet. Ve bize Kuşadası'nda gezdiren kişi çünkü Aydın'da yaşıyor.
Evet, maalesef.
Ay sen de.
Batur var. Batur sen de gir.
Merhaba.
Böyle kordonun olduğu yer.
Yıldız.
Yürüyorum, yürüyorum. Boş bir yer yani.
Evet, gösterelim. Yengeç oluyormuş burada, biliyor musunuz?
Evet, şurada kayaların oralarda yengeç ve hamam böceği çok fazla oluyor.
Kayaların.
Çünkü çok fazla lağım atıyorlar. Buraya gelirseniz burada yüzmeyin.
Evet, yüzmeyin sakın ha. Gidin başka taraflara, başka taraflara.
Hem lağım döküyorlar denize bu tarafta, hem de denizlere gemiler çıkıyor, pisliklerini de denize bırakıyorlar.
Evet, sonra devam ettir. Ay. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Vlogumu devam ettiriyorum sizlerle çünkü yaklaşık 2 aydır vlog çekmediğimin <laughs> farkına vardım. Emir de arkadan beni çekiyor. Hastayım ben, dün serum yedim. Öyle yani. Yorgunum ama yurtta yata yata daha çok hasta oluyordum. O yüzden ben dedim ki dışarı çıkayım. Sonra Emir'e dedim ki hadi ders çalışalım. Alo. Sevgi geldi yanımıza.
Merhaba.
Özledin mi vloglarımı?
Çok özledim. Eksikliğini hissediyorum.
Emir de burada.
Kuzumuz hasta olmuş biraz. Serum yemiş. Ben uyuyordum.
<laughs>
Hastanedeymiş ben uyurken. Uyanamamışım.
Ders çalışmayı planlıyorduk ama galiba <laughs> çalışamayacağız. Gullüm konuşmaktan çalışamıyoruz. Bizi bu bataklıktan kurtarabilir misiniz lütfen?
Gullüm'ü biliyorlar mı acaba? Söyledim mi daha önceki videolarda?
Aa, gullüm demek dedikodu demek bu arada bizim aramızda. Bu nereden türedi hiçbir fikrim yok.
Lubunca'dan türedi bu arada. Bilenler vardır aralarında.
Lubunca ne ya?
Lubunca'dan türedi.
Gerçekten mi diyorsun?
Evet.
Yalan atıyorsun şu an.
Gerçekten diyorum. Gerçekten diyorum. Ben nereden öğrendim sanıyorsun?
Kanka bilmiyorum. Bir gün geldiniz bana gullüm gullüm dediniz. O günden beri ben gullüm diyorum.
Kerimcan'la Samet falan da diyordu.
Kerimcan ve Samet hayranıyız bu arada.
Lubunca'dan geliyor yani.
İşte Cemal, Can, Danla ve Ece'yiz biz. Bu kadar basit. Arkadaşlar ikizler erkekleri kapatın. <laughs> Arkadaşlar şimdi
Büyük kaçabilirsin ağacı gibi geldi şurada.
Ağaç büyük.
D&R'a geldik.
Fotoğrafta durdu gibi.
Ama kuzum bunlar sanki böyle biraz...
Buradaki süslere bakıyoruz.
Bakayım tekrardan.
Ama sevgide çoğu şey var diyor.
Kırmızı.
Bunu alalım dedim.
Öyle mi?
Migros'a da bakacağız çünkü orada da var. Bir de üzüm arıyoruz arkadaşlar.
Ne bitmedi?
<laughs> Çok güzel ya.
Elfe dönüştü.
Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel süsler var bu arada. Ama
Ya şunu alsana.
dur, alacağım. Hepsini alıyorum.
Ya bundan almamız gerekiyor. Ben bunu alacağım.
Sevgi. Müthiş. Arkadaşlar bakın.
Bir saniye hemen kamerayı bana çevir.
Altın kutusu.
Kanka bundan alalım. Konsept yaparız. Arkadaşlar hem de ışıklı.
Şu an neye dönüştüm biliyor musun? Willy Wonka'nın baston şekerlerine dönüştüm. Çok büyük.
<laughs> Arkadaşlar bundan alacağız bu arada. Ve ben dedim ki taş da alabilirim.
Aa, bu ne? Dev.
Arkadaşlar şimdi Sevki'ye geldik. <laughs> Yılbaşı ağacı süslemeye. Bakın göstereyim onu da, yılbaşı ağacını. Bir de aldığımız şeyler vardı böyle toplucuklar. Bunlardan mat var. Böyle matın parlağı var. Ne var?
Bunlar var. Minik çanlarımız var.
Bir de evet çam aldık. Çan aldık. Çan ne? Keşke altına şey de koysalarmış ya. Güzel ama içi boş bakın.
Saçım çok güzel oldu.
Ya. Benze benze.
Hemen gördünüz mü? Hemen elimden alıyor. Şevval böyle bencil bir insan.
Burayı koymayacağım ki.
Bakayım. Selam.
Mangot.
Tipe bak. <laughs> Çabuk Şevval'e bak.
Çok tatlı. Süsleyeceğiz ağacı ama sevginin ağacı ayakta durmuyor.
Dur arkadaşlar, yılbaşı ağacımın her sene kurduğum için aile evinde kuruyordum normalde. Şu an öğrenci evindeyim. Babam getirdi ağacı ve ağacın altı olmadığı için kendi matematiğimle bir şekilde ayakta <laughs> durmasını sağladım.
Allah için göstereceğim şurayı. Arkadaşlar yani <laughs> bakın şu poşetlerle sıkıştırmaya çalışmış ağacı. Tuvalet kağıtları falan var yani şu görünmeyen kısımda.
Ya evet, içine bir şeyler tıkıştırdık. Mühendis zekamla. Ayakta duruyor şu an ama arada bir devrilebiliyor. Yan yatabiliyor.
Her an gidebilir yani şu.
Yana gidiyor.
Atamız da burada arkadaşlar tabii ki. Arkadaşlar kendime ben noodle yaptım. Yurtta noodle yapamıyorum. Ocağımız yok. Arkadaşlar artık arkadaşlarım beni sevmiyor. Az önce bunu itiraf ettiler. Beni sevmediklerini söylediler. Dediler ki artık seni sevmiyoruz.
Neydi ki öyle bir şey?
Hayır.
Kafamı vurdum ve güldüler. Yani sevmiyoruz dediniz. Yeter be Camila Cabello'na senin. <laughs> Arkadaşlar vlogumu devam ettirmeyi unuttum.
Hediye gelmiş bana. Kanka niye pideciye oturuyoruz bu arada?
Canımız pide ve lahmacun çekti.
Çünkü canımız lahmacun çekti.
Bir şeyler çekti canımız. Çok güzel koktu çünkü.
Daha doyurucu bir şey yememiz gerekmez mi?
Lahmacundan daha doyurucu ne olabilir?
Ne kadar doyabilirsin?
Gece uzun acıkacağız.
Buradan yolu uzatıyorsun hayatım.
Birazcık farklı kültürler.
Şuradan gidelim.
Sevgi hediyesini açıyor Burger King'de.
Çünkü dayanamadım aslında, eve gidince açmayı planlıyordum ama dayanamadığıma karar verdim. Aa, bende bunun Kaliforniyalısı vardı. Bu Los Angeles'lı olanı. Çok güzel.
Çok güzel. Gerçek.
Beğendin mi gerçekten?
Evet ama beyaz olduğu için şu an çok elimi değdirmek istemiyorum. Leke kalır çünkü rujum mujum.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Çok
Arkadaşlar üzümümüzü aldık bu arada. Pointe. 12 tane yiyeceğiz akşam.
Şevval sana ne diyeceğim ama video açıkken diyemem.
Güm.
Gerçekten ciddiyim.
Merak edin biraz. Rivayete göre 31 Aralık'ta buradan geçenler o seneki yıl.
O sene aşkı buluyor. O yüzden geçiyoruz. Ben ve beni destekleyen arkadaşlarım. Ay yetişemeyeceğim.
13 başla.
Ya ben...
Poli'nin genç yıldızı.
Kızım o geçti o iş artık.
Hayatım boyunca bir daha üzüm görmek istemiyorum. Ay kusacağım. Evet arkadaşlar. Merhaba, yeni bir günden. 10 gün sonra tekrar çekiyorum. Şaka şaka.
Merhaba.
21 oldu ablanız Amerika'da legal.
Hayır, tüm ülkelerde.
Amerika'da. Tüm ülkelerde.
Artık tüm ülkelerdeyim, her yerdeyim. En fazla 21 oluyor.
Tam yetişkin.
Çok güzel, çok güzelim bugün.
Bir adult.
Ben çocukken de 55 kere üflüyordum. Bugün ne yapayım? İyi ki doğdun.
Son bir dakikadır yakıyor yakıyor.
Garantiye aldı değil mi hepsini?
Evet, hepsini teker teker.
Bugün 2 Ocak, sevgilinin doğum günü. Biz de Latife'ye geldik. Ortaya turta söyledik. Sevgilinin doğum gününü kutlayabilirim. Sonra aklımıza ne geldi? 3 tane kahve söyleyelim dedik. Biri şekerli olsun ama hangisi şekerli bilmeyeceğiz.
Rastgele.
Ve geldi kahvelerimiz. Ve garson dağıttı bu arada. Ben normalde Emir'inkindeydi gözüm. Ama bana vermediler onu.
Garsonun dağıtması gerekiyor. Akım böyle çünkü.
Tamam, garson bana bunu verdi. Şimdi tadacağız.
Şimdi gözünüzün önünde
Bakalım hangisi şekerli. Ve inşallah benimkidir çünkü ben sade içemem.
korkunç bir şey bu.
Sıra sıra yapalım. Influencer olduğu kimin belli olmaz.
Sıra sıra çok eğlenceli olur. Sonuncuya kalır.
Evet. İçiyorum. Ben gülerim uçuyor.
Diyorum. İçtim.
Sizce kim? Bence sevgili.
Bence sende.
Bende değil bence.
Ben anladım tabii.
Ben hayatımda hiç şekerli kahve içmedim.
Ya da içtiklerin gibi miydi normal?
Bilmiyorum tadını. Evet.
<laughs>
Şekersiz. Benimki çıkmadı herhalde. Bilmiyorum. Neyse bana çıkmasın, size çıksın
Sence?
Hadi itiraf.
kızlar.
Ya Şevval'de ya bende bence.
Bir daha bakacağım.
Emin olamadım.
<laughs> Anlamadım mı tadını? Ben de
Doğru bildim.
Şevval.
Ablamız...
Şevval bu yaz evleniyor. Biz de teyze oluyoruz.
Ben de teyze oluyorum.
<laughs> Daha evlenmedim.
Ama bir şey eksik. Şevval'in erkek arkadaşını bulmamız gerekiyor bu yıl için.
Nasıl tespitimde ama
Olacağım. Garson beni seçti.
Bak bakalım.
Kirpiklerime bak.
Ne?
Kirpiklerim.
Bir göz kırpıştırıyorsun. Rüzgar esiyor biliyorsun. Ben diyorum bu rüzgar nereden geliyor?
McBeer'e geldik. Yani bizim hayatımız böyle sıkıcı geçiyor işte. Yani tek yaptığımız aktivite kafeden kalkıp diğer kafeye gitmek. <laughs> Ve <laughs> artık aynı yerlere gittiğimiz için kafedeki insanları tanıyoruz falan.
Bir şey yok.
Ve hepsinin lakabı var.
Bak 3 ayda bütün Aydın'ı ezberleyebilirsiniz.
Burada yoldan geçerken mesela 4 kişi gördük, tanıdık. Ne yapıyor? Protez tırnak yaptıracağız bu arada. Bu benim annem bile benim 12. 13. yaşımda falan fark etti. Arkadaşlar biz McBeer'e geldik. Vanilya latte istedim. Yanına da tiramisu aldım çünkü birazcık aç olabilirim. Normalde planımız yemekhaneye gitmekti ama son dakika kararıyla iptal ettik. Ve ben duyuluyor muyum acaba? Ben bile zor duyuyorum şu an. Ve hocamız bana dedi ki sen koronasın. Bence de koronayım.
Aşı yaptırmış mıydın?
2 tane. Millet 5 tane yaptırdı. Her neyse, konumuz bu değil.
Ben de iki tane yaptım.
Evet, şimdi konumuz ne biliyor musunuz? Bu açlar marshmallow aldılar. Ve marshmallow'u sevgi Prenses Hazretlerinin <laughs> yeme şekline bakın.
Şey bu <laughs> vloglarında ben hep linç yiyeceğime eminim.
Tam yapıyoruz.
Gibi.
Başka türlü yiyemiyorum.
Başka türlü sevmiyormuş arkadaşlar.
Biraz soğumasını bekliyorum.
Arkadaşlar Sevgi 5 saniye sonra yiyecek. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen yiyecek. Abone olun. Hemen geliyor.
<laughs> Videoya 1000 like gelirse
TikTok yayınları.
<laughs> Bütün paketi yakıyor.
Çok koktu, bir daha yakma.
Yani ben de hiç sevmem marshmallow. Çok gereksiz bir şey.
hiçbir şey yok. Abartmasınlar.
He ya.
Böyle arkadaşlar biraz da tatlımı yiyeyim yani. Kamera karşısında yiyemem.
Yedikten sonra çeksene.
<laughs> Ağzım burnum her tarafım. Flörtünüzün yanında tiramisu yemeyin. Çünkü her tarafınız kahve oluyor şu üstündeki.
Şu hangi hayvanın yağı?
Sana da bu kadar.
Hangi hayvanın etini
Almanca 101.
Arkadaşlar gün sonu biz forumda kapattık. <laughs> Her günümüz böyle geçiyor.
Ben beynim birkaç saat önce kapattım.
O yüzden ben bir 4 ay daha vlog attım. <laughs> Abone olun, videoyu da beğenin. Teşekkürler. Bye. Ben kapanış yapmayı bilmem ki.
Sen yap. Ben kapalıyım şu an zaten.
Döndür bana, döndür bana.
8 saattir aç kendisi.
Döndür bana. Arkadaşlar evet, günlerimiz böyle geçiyor. Ama olsun, yine de mutluyuz, yine de huzurluyuz bestelerimizle beraber. Videomuz bu kadardı. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
O yüzden Ceren'in vlogumuza da. <laughs>
Neye ver bak.
Merhaba arkadaşlar. Vlog kombinimi giydim.
Telefonunu istiyor.
Ceren gerçekten her vlogumda aynısı bir.
Her vlogda üstümde aynı şey var.
Ceren eve taşındı.
Niye böyle alttan çekiyorsun, mal gibi çıkıyor?
Evet, evim var.
Çünkü utanıyorum şu an.
Güven hadi. Sosyal anksiyete ondan korkuyor.
Arkadaşlar. <laughs>
Ceren eve çıktı.
<laughs> Nasıl oldu?
Artık o da evliler kervanına katıldı.
Yurttan sıkıldım. <laughs>
Evli olanlar.
Evet, evi olanlar olarak evet.
Melanie durumu evli olanlar mı?
Bulaşık makinemiz yok. Çok üzülüyorum. Sürekli bulaşık yıkıyorum. Tırnaklarım kırılıyor.
Benim de yok bulaşık makinem.
Gerçekten.
Evet. Ben de yıkıyorum.
Oo.
Hayatımda ilk defa bulaşık yıkıyorum. Hayatımda yeni bulaşık yıkamaya başladım.
Öğrenci evinde bulaşık makinesi mi olur zaten?
Arkadaşlar ölüm tehlikem var evde. Balkonum direkt zeminde. Her an biri girebilir. Haberiniz olsun, gelebilirsiniz.
Ev turu vlogu da bir sonraki videoda.
Evet, bir sonraki.
Sana misafirlik vlogu çekeceğiz.
Tamam.
Bakalım bizi nasıl ağırlıyor.
Gün yarışması yapacağız. Bakalım kiminki daha iyi olacak.
Gerçekten kısır yapalım mı?
Yapalım.
Ciddi diyorum. Bir Ceren de yaparız, bir ben de yaparız.
Börekli kısırlı gün yaparız abi.
Öyle öyle döneriz. Nasıl fikir?
<laughs> Evet.
Çıktı.
Vallahi mi? Bir hafta olacak. 5.
Barış bile yeni öğreniyor çünkü yeni geldi Antalya'da.
<laughs> Barış.
Şimdi tschüss.